anlatamadığım ne çok şey var içinde ve yazamadığım pişmanlıklarımın, keşkelerimin, suskunluklarımın, bin bir hevesle yürüdüğüm yolların hesabını soruyorum kendime. Hani sorsa birileri derdimi, başımı kaldırıp cevap bile vermeyeceğimi biliyorum. Senin haberi olmayacak, haberi olmayacak Kimse'nin aşamadığım duvarlardan Onunca kaybedişten sonra Kendimi bile uyanıyorum kendi yerime Sancılarım birikti Su verdiğim çiçekler çürüdü Mevsimlerin sırası değişti Pencereme konan kuşlar bile terk etti beni Aklımda yüzlerce soru Dudaklarımın da kalmadı takati Anlatamadığım ne çok şey var içimde Anlatmadığım Çokça kesilmiş ne çok sözüm var Yarım kalmış aşklarım kursağıma batan heveslerim Henüz kurulmayan bile fırsat kalmamış hayallerim Çok şey var Hepsi de ben gibi yarım Hep eksik Bunca ayrılıktan sonra bir daha çıkılır mı bu yola? mi biletim uzak diyarlara? Sahip çıkarma birisi yalnızlıklarıma. Mecal kalır mı tekrar adım atmaya? Yeni yeni fark ediyorum. Ağlamak da mı yakışırmış bana? Oysa ne tebessümü ne de aşk yakıştırdılar. Ne çok sorun var kendime. hiçbir yanıtlanmamış kendimle geçinemiyorum artık. Herkesin bahsettiği bir yer var. Umutlar, mutluluklar, hayaller. Hepsi orada. Adresini sordum, söylemiyor kimseler. Dargınlığım büyüyor o yüzden. Düşlerimi avutamıyorum. Kendime verdiğim sözleri tutamıyorum. Arkamdan konuşanları susturamıyorum. Herkesi dostum sanıyorum, yanılıyorum. Sevdalarım çekip gitmez sanıyorum. thank you